Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Minecraft'ta yararlı bilgileri yapıyoruz. Başlayalım. Evet, ilk, ilk bilgimiz köpeklerin tasmasına herhangi bir boya sürersek, yani çiçeklerden çıkan tasmaları değişiyor. Hemen şöyle koyayım. İkinci bilgimiz nedir? Nether çitiyle normal çitleri yapınca tek siz girebiliyorsunuz. Canavarlar ve hayvanlar çıkamıyor ya da giremiyorlar. Ve koyunun da rengini değiştirebiliyorsunuz. Normalde böyle atladığımızda çıkamayız ama buraya bir merdiven koyarsak böyle atladığımızda çıkabiliyoruz. Ve canavarları vagona koyabiliyoruz. Tabii bu kaçtı. O zombiler niye bu kadar hareketli ya? Evet, işte koyabiliyoruz. Burada da gene gene çit yöntemi var bir tane. Tek siz girebiliyorsunuz ya da çıkabiliyorsunuz. Burada Enderman'e görünmez iksir atarsanız sadece gözleri belli olur. Şu an ışınlandı. Ve oyuna yeni başlayanlar için demiri bu şekilde koyup demir blokları üstüne bir bal kabağı yaparsanız demir golem olur. Yani iron golem. İki tane kar, yani kar ne deniyordu ya? <laughs> E, kar bloğunu koyarsanız üstüne bir kal, bal kabağı koyarsanız böyle olur bu da. Bunlar bu kar topu atıyor. Bu da normal, yani yukarı atıyor, fırlatıyor falan. Burada gene bir tane çift yöntemi var. Burada ise bir kardan adamı sıkıştırırsanız, yani yap, yaparken Creeper niye burada? Sınırsız kar elde ediyorsunuz. Bakın kırdıkça gene hep gene yapıyor. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bay bay.